Kök Tengri'nin Çocukları 20. baskısıyla sizlerle. Türkler kimdir? Nereden gelirler? Tarihleri nasıl başlar? Neden Türk dünyası diye çok sayıda halk topluluğunun oluşturduğu bir millet grubundan bahsedilir? Sibirya'nın güneyindeki Sayan Dağları'nda yaşayan Tuvalı ile Anadolu Dağları'nda yaşayan bir Türk karşılaştıklarında neden birbirine benzer bir dil konuşurlar? Neden Tanrı Dağları'ndaki yer isimleri ile Türkiye'deki yer isimleri benzerlik gösterir? Bütün bu soruların cevabı İslam öncesi Türk tarihinde gizlidir. Çünkü İslam öncesi Türk tarihi, Türkiye Cumhuriyeti başta olmak üzere bütün Türk kökenli toplulukların erken tarihinin hepsini içine alacak bir biçimde kapsar. Bu kitabın amacı yukarıda ve bu dönem ile ilgili akla gelebilecek sorulara cevap vermekle birlikte Avrasya'nın geniş bozkırlarında Türklerin İslamiyet öncesi tarihlerini bütüncül bir yaklaşım içinde okuyuculara anlatmaktır.